Merhaba arkadaşlar. Metin Hoca'yla trigonometri derslerine devam ediyoruz. Bugün on birinci videomuzu çekeceğiz. Konumuz yine geniş açıların trigonometrik değerleri. Yani ikinci videosunu çekeceğiz. Bir önceki videoda neydi arkadaşlar? Pi artı x, pi eksi x ya da iki pi eksi x gibi pi'nin katlarının olduğu geniş açılardan konuşmuştuk. Bugün ise pi bölü iki ve katlarıyla ilgili geniş açıların trigonometrik değerlerini hesaplayacağız. Şimdi arkadaşlar, eğer geniş açıların içerisinde pi bölü iki veya kat, tek katları üç pi bölü iki olur, beş pi bölü iki olur, on beş pi bölü iki olur, fark etmez. Tek katları olan geniş açıların trigonometrik değerlerini bulurken yine geçen derste yaptığımız gibi açının hangi bölgeye düştüğünü bulacağız. Daha sonra o bölgedeki trigonometrik fonksiyonun işaretini inceleyeceğiz. Artı ise artı, eksi ise eksi. Burada tek farkımız işin içine pi bölü iki girdiği için isim değişikliği yapacağız. Yani sinüs ise kosinüs, kosinüs ise sinüs yazacağız. Tanjant ise kotanjant, kotanjant ise tanjanta dönüştüreceğiz. Hemen şuradaki örneklerimize başlayalım. Ne diyor bakın? Sinüs pi bölü iki artı x. İlk yapmamız gereken pi bölü iki artı x hangi bölge? doksan artı x. Şimdi koordinat düzlemimizi çizelim hemen hızlıca şurada. Arkadaşlar şöyle çizelim. doksan artı x yani pi bölü iki artı x. Pi bölü iki biliyorsunuz şurası. Pi bölü iki. Artı deyince arkadaşlar ne demek? Artı saat yönünün tersi olduğu için artı böl demek bu taraf, eksi demek bu taraf. Yani pi bölü iki artı deyince nereye düşüyor gördüğünüz gibi? İkinci bölgeye düşüyor. Yani buradaki açımız ikinci bölge. İkinci bölge olduğunu bulduk. Sonra sinüsün işareti ne? İkinci bölgede. İkinci bölgede sinüsün işareti artı olduğu için buraya artı yazıyoruz. Ve işin içine pi bölü iki katlı girdiği için sinüs neye dönüşüyor? Kosinüse dönüşüyor. Kosinüs x deyip bırakıyoruz. Ve böylece ne yaptık arkadaşlar? Sinüs pi bölü iki artı x'in eşitliğini bulduk. Kos artı kosinüs x'miş. Şuna bakalım. üç pi bölü iki eksi x. üç pi bölü iki ne demek? üç yüz, yani iki yüz yetmiş derece. üç pi bölü iki. iki yüz yetmiş derece. Eksi dediği için bu tarafa gideceğim. Değil mi? Saat yönü eksi. Saat yönü tersi olsaydı artı olacaktı. Eksi dediği için arkadaşlar hangi bölgedeyiz? Üçüncü bölgedeyiz. Üçüncü bölgede Kosinüsün işareti. Üçüncü bölgede kosinüsün işareti eksi olduğu için eksiyi yazdık. Ve pi bölü ikinin katı olduğu için burada hemen kosinüs neye dönüştü? Sinüse dönüştü. Eksi sinüs x. Tanjant da kotanjanta, kotanjant da tanjanta dönüşüyor. Unutmayalım. üç pi bölü iki artı x. Bakın üç pi bölü iki burasıydı. iki yüz yetmiş artı x deyince ne oldu arkadaşlar? Dördüncü bölgeye düştü. Ve dördüncü bölgede tanjantın işareti neydi? Eksi. Eksiyi koyduk. Pi bölü ikinin katı olduğu için, tek katı olduğu için bu tanjant kotanjanta döndü. İsim değişikliği yaptık. Alttaki örneğimizde de kotanjant pi bölü iki eksi x, doksan eksi x, doksan eksi x nereye düşer? Birinci bölgeye düşer. Birinci bölgede zaten tüm fonksiyonlar artıydı. Kotanjant da pi bölü ikilik bir ifade olduğu için neye dönüşecek? Tanjanta dönecek. Tanjant x. Bu şekilde basit hale dönüştürmüş olduk. Şuradaki yönergeyi izlerseniz adım adım işiniz kolaylaşıyor arkadaşlar. Hemen diğer örneklerimize bakalım. X açı olmak üzere sinüs üç pi bölü iki artı x eksi beş bölü on iki ise tanjant pi bölü iki artı x kaçtır? üç pi bölü iki artı x hangi bölgede arkadaşlar? Dördüncü bölgedeyiz. Dördüncü bölgede sinüsün işareti eksi olduğu için bakın eksi verilmiş. Eksi beş bölü on iki. Demek ki eksi, eksi koyuyoruz. Sinüsün işareti eksi olduğu için eksi. Sinüs neye dönecek ama? Kosinüse dönecek. Eksi kosinüs x mi oluyor bu taraf? Eksi kosinüs x eşittir. Şunun dönüşümünü yaptık. Az önce öğrendiğimiz dönüşümü yaptık. Eşittir. Eksi beş bölü on iki. Tamam. Demek ki eksileri görmezsek kosinüs x beş bölü on ikiymiş. Eksileri artı yaparsak kosinüs x ne oluyormuş arkadaşlar? beş bölü on iki. Tamam. Bize neyi soruyor ona da bakalım. Tanjant pi bölü iki artı x. Pi bölü iki artı x hangi bölge? Şunu bir yazalım. beş bölü on iki. Tamam. Pi bölü iki artı x bakın burada hangi bölge? doksana bir şey eklediğimiz için ikinci bölgedeyiz. İkinci bölgede tanjantın işareti neydi? Eksi. Eksiyi koydum. Pi bölü ikiden dolayı isim değiştiriyoruz. Bunu, burası ne oluyor? Kotanjant x. Yani bana eksi kotanjant x lazım. Eksi kot x. Peki biz neyi biliyoruz? Kosinüs x'in beş bölü on iki olduğunu biliyoruz. Hemen x'e ait bir dik üçgen çizelim şurada. Şöyle düzgün bir üçgen çizelim.
Bir de şuradan bağlayalım dik üçgenimizi. Tamam. Şurası doksan derece. Şurada birleştirelim. X açısı şurası olsun. Kosinüs komşu bölü hipotenüsü biliyorsunuz. Komşusu beş, hipotenüs on iki. Burada beş, on iki, on üç yazmayacağız değil mi arkadaşlar? Pisagor yapacağız. Köklü bir şey çıkacak. Ne yapacağız? Oraya o zaman bir A diyelim mesela. Hemen A kare artı beşin karesi yirmi beş eşittir yüz kırk dört. Genellikle burada beş, on iki görünce hemen on üç yapıştırıyorlar arkadaşlar. Öyle yapmıyoruz. Onun için bu örneği koyduk. yüz kırk dört. Buradan A kare eşittir yirmi beş çıkarırsak ne oluyor? yüz kırk dört eksi yirmi beş yüz on dokuz mu oluyor? Burada bir kayma oldu. Hadi bir düzeltelim. yüz kırk dört yazdık buraya. Şurası da on iki idi. yüz kırk dörtten yirmi beşi çıkardık. Kaç oldu arkadaşlar? yüz on dokuz. Demek ki A'mız eşittir kök yüz on dokuz. Kök yüz on dokuz bulundu. E, kotanjant x'i soruyor. Kotanjant neydi? Komşu bölü karşı olduğu için. O zaman cevabımız arkadaşlar eksi komşusu beş, karşısı kök yüz on dokuz, eksi beş bölü kök yüz on dokuz gibi bir değer bulundu. Bu da böyle kalsın. Evet. Örnek on üçe bakalım. Tanjant on beş pi bölü iki eksi x çarpı kotanjant kırk bir pi bölü iki artı x gibi gitmiş. Büyük açılar var. Çok büyük açılarda ne yapıyorduk? Esas ölçüyü alıyorduk. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Paydanın iki katını katlarını yukarıdan çıkarıyorduk. Paydanın iki katı kaç? dört. on beşe en yakın dördün katı on iki olduğu için buradan on ikiyi atacağız. Dolayısıyla burası ne olacak? İsterseniz şöyle yapabilirsiniz. on beşi dörde bölüp kalanı da alabilirsiniz. Kalan ne olur arkadaşlar? üç olur. on beşi dörde bölerseniz. O zaman ne olur soru? Şuraya yazalım. Tanjant kalan üç olduğu için üç pi bölü iki eksi x. Aynı şeyi yanında da yapacağız. kırk bir pi. kırk bir pi'yi düşünün bakalım. Ne olacak arkadaşlar esas ölçüsü? kırk biri dörde bölersek ne kalır? bir pi kalır değil mi? O zaman pi, pi kalıyor. Kotanjant pi bölü iki artı x. Aşağıya bakalım.
Aşağıda ne var arkadaşlar? Aşağıda ise negatif açılar var. Peki negatif açılarda ne yapıyorduk? Eksi parantezine alıyorduk. İçeriye eksi parantezine alıyorduk. Peki kosinüs de eksi yuttuğu için pratik olarak bu ikisinin yer değiştirme hakkınız tabii ki de vardır. Kosinüs için geçerli. Ama sinüste ne oluyordu? Yer değiştirince başa eksiyi atıyorduk. Ne demiştik hatta? Kosinüs eksiyi yutuyor, sinüs eksiyi kusuyordu. Dolayısıyla bunun yerine direkt kosinüs üç pi bölü iki eksi x deme hakkınız var. üç pi bölü iki eksi x. Hemen bunları çevirelim. Dar açılarını bulalım. Bölgelerini bulalım. üç pi bölü iki eksi x. Hangi bölge? iki yüz yetmişten bir açı çıkardığımız için üçüncü bölge. Tanjant üçüncü bölgede artı. Pi bölü ikinin katı olduğu için bu tanjant kotanjanta dönecek. Yukarı kotanjant x olacak. Kotanjant x. Tanjant kotanjanta döndü. Çarpı. Buraya geldik. Pi bölü iki artı x. Hangi bölge? doksana bir şey eklediğimiz için ikinci bölge. İkinci bölgede kotanjant nedir? Eksidir. Eksi. Pi bölü iki işin içinde olduğu için kotanjant tanjanta döndü. Eksi tanjant x. Bakın eksi olduğu için parantez içine yazdım. Sonra bölü paydamızda ne var arkadaşlar? Kosinüs üç pi bölü iki eksi x. iki yüz yetmiş eksi x. Kaçıncı bölge? Üçüncü bölgede kosinüs neydi arkadaşlar? Eksi kosinüs de sinüse dönüşür. Sinüs x. Evet, çarpma işlemi olduğu için arkadaşlar biliyorsunuz kosinüs, e, kotanjantla tanjantın çarpımı birdir. Eksiler de birbirini götürür. Cevap bir bölü sinüs x bulunur. bir bölü sinüs x cevap. bir bölü sinüsün de neye eşit olduğunu biliyoruz? Kosekant x'e. O zaman bu arkadaşlar kosekant x'tir. Kosekant C S C x diye yazalım. Evet, güzel bir örnekti. Tüm özellikler burada kullanıldı. on dördüncü örneğimize bakalım arkadaşlar. A B C dik üçgeninde B açısı doksan derece. üç A artı dört C'nin tanjantı eksi beş bölü üç ise sinüs C nedir? Şimdi biz ne biliyoruz? A B C'nin toplamı yüz seksen. B açısı doksan ise A artı C de nedir arkadaşlar? A artı C de doksan olmak zorunda. Çünkü toplam yüz seksen olsun diye. Şimdi ne vermiş arkadaşlar bana? Tanjant üç A artı dört C. Bakın. üç A artı dört C. Keşke üç A artı üç C olsaydı. Hemen iki yüz yetmişi pat yazardık buraya. O zaman bu C'yi bir tanesine ayıralım. Tanjant Bunu üç A artı üç C gibi düşünelim. Artı bir C. Yani bir tanesini ayırdım. Niye bir tanesini ayırdım? Çünkü ben üç A artı üç C'nin değerini biliyorum. Nereden biliyorum? A artı C doksan ise üç A artı üç C iki yüz yetmiştir. iki yüz yetmiş artı C'nin tanjantı eksi beş bölü on üçmüş. E, iki yüz yetmiş artı C hangi bölgeye düşüyor? Dördüncü bölgeye düşüyor. Dördüncü bölgede tanjantın işareti neydi? Eksiydi. Ve üç pi bölü iki, yani pi bölü ikinin bir katı olduğu için bu tanjant kotanjanta dönüşüyor. Kotanjant C. C açısı değil mi? Artık x değil de burada C var çünkü. Eksi beş bölü on üç. Demek ki kotanjant C beş bölü on üçmüş. Eksileri birbirine götürürsek kotanjant C beş bölü on üç olur. Hemen kotanjant C dik üçgenini çizelim bir tane şöyle hızlıca. Mesela örnek olarak şurası C açısı olsun. Kotanjant neydi? Komşu bölü karşı, komşu bölü karşı. Komşu beş, karşısı on üç. Az önceki muhabbet yine burada var bakın. beş, on üç, on iki üçgeni değil. Buraya bir Pisagor yapacağız. Hemen buraya x diyelim. Arkadaşlar. X kare eşittir ne oluyor? on üçün karesi yüz altmış dokuz artı beşin karesi yirmi beş. Toplarsak ne çıkıyor arkadaşlar? yüz doksan dört mü çıkıyor? Evet. Demek ki x eşittir kök yüz doksan dört. Kök yüz doksan dört gibi bir sayı çıktı. Bu da böyle kalsın. Bize neyi soruyor? Sin C'yi soruyor. Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs olduğu için sinüs C'miz on üç bölü karşısı on üç, hipotenüs kök yüz doksan dört bulunur. on beşinci örneğimize geçelim. Evet, x dar açı olmak üzere kosinüs üç pi bölü iki eksi x eşittir sinüs x artı pi bölü iki ise tanjant değerini bulunuz. Önce verilenleri bir düzenleyelim arkadaşlar. üç pi bölü iki eksi x hangi bölge? Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede kosinüsün işareti neydi? Eksiydi. Ve pi bölü ikiden dolayı kosinüs sinüse dönüştü. Sinüs x eşittir. Neymiş arkadaşlar? Sinüs x artı pi bölü iki, yani pi bölü iki artı x. Bu da hangi bölge? Yine ikinci bölge. İkinci bölgede sinüs işareti artı ve bu da sinüs yerine kosinüse dönüşüp kosinüs x. Peki bunu vermiş bana. Ne lazım bakalım bize? kırk beş pi bölü iki büyük bir açı olduğu için kırk beşi dörde böleceğim. Ne kalır geriye? bir pi kalır. Yani bize tanjant tanjant pi bölü iki eksi x'i soruyor.
Pi bölü iki eksi x. Tamam. Pi bölü iki eksi x hangi bölge? Arkadaşlar birinci bölge. Birinci bölge olduğu için tanjantın işareti artıdır. Ve pi bölü ikiden dolayı isim değişir burası da kotanjant olur. Artı kotanjant x. Bize kotanjant x'i soruyormuş yani. Kotanjant x'in değeri acaba nedir? Soru işareti. E ben ne biliyorum? Bakın eksi sin eşittir artı kos. Kotanjantta kos bölü sin olduğu için her tarafı sinüse bölelim. Yani kos bölü sin oluşturalım. Yani ne yapıyoruz? Hemen mavi kalemi alalım. Burayı da ve burayı da sinüs x'e bölelim. Sin x'e, sinüs x'e bölelim. Amaç ne? Kos bölü sin'i oluşturmak. Sinüs x. Böylece ne oldu? Tekrar kalemimizi alalım. Kırmızı. Burası sinler gitti. Eksi bir kaldı. Kos bölü sin de kotanjant x olduğu için kotanjant x'in değeri de eksi bir bulundu. Demek ki cevabımız ne arkadaşlar? Eksi bir. Çünkü en son kotanjant x soruluyordu bana. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar pi bölü iki ve pi bölü ikinin tek katlarında yine aynı mantık var. Tek fark isim değişikliği var. Bunlara dikkat edelim lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Metin hocanızla kalın.